Geçerken bir uğrayayım dedim.
Sağ ol, iyi yaptın.
İyi misin sen?
Bilmiyorum. Otursana. Rıza müdür bana kızgın mıdır hala?
Belki biraz. Hazırlamışsın istifa dilekçeni.
Evet, yarın vereceğim.
Fevri davranıyorsun sanki.
Yapma Bahar. İstenmediğim bir yerde neden durayım?
İstenmiyor değilsin. Sadece doğru yerde durmanı bekliyoruz.
Ama ne yapsaydım Bahar? Yani yıllarca bana babalık eden adamın karşısında mı dursaydım?
Nadir veya bir başkası. Fark etmez. Sen her şeyden önce polissin. Yapman gereken belli.
Neyse, tamam. Yarından itibaren polis değilim nasılsa.
İnşallah pişman olmazsın demeyeceğim. Olacaksın zaten.
Cemal de gitti Serboran'a. Adını bile ilk kez duyduğum bir yerde şimdi.
Yalnız değil. Mesut abilerle beraber. Kollarlar birbirlerini, merak etme sen.
Çok merak ettiğimden değil de işte.
Hı hı, tabii. Evet.
Ne zaman dönerler?
İşleri ne zaman biterse.
Saçma. Hatta çok saçma.
Olmuyor işte, sen de görüyorsun. Gerildik herkesle.
Böyle mi çözeceksin? İstifa ederek mi?
Evet. Bazen gitmek en iyisi.
Demek gitmek en iyisi. Öyle mi? Hadi şimdi git bakalım.
Ezgi, burada mısın?
Dalmışım. Kahve içer miyiz?
İçeriz. Ben kalkayım artık.
Biraz daha kalsaydın.
Devreye çıkmam lazım.
Peki sen bilirsin. Bu arada Rıza Baba merkezde değil mi? Dilekçeyi verdikten sonra onunla da görüşsem iyi olur.
Rıza Baba yok. Ankara'ya gitti. Müsteşar Kemal Bey'in cenazesi için.
Nasıl yani? Müsteşar öldü mü?
Maalesef.
Ne zaman peki?
Dün canevimde vuruldu.
Can evim mi?
Neyse, yarın görüşürüz.
Güle güle.
Neredesin sen? Merkezde mi?
Hayır, dışarıda bir yerdeyim. Tabelasında Canebim yazan bir ofis var. Engin müdür operasyonu buradan yürütüyormuş. Yok artık, daha neler.